Buyurun Yasemin Hanım.
Bu haftanın önemlileri. Ne yapacağız?
Hı hı.
Dün makroya, globale dair bir yayın yaptık, koyduk onu. Önemli olan içe bakmak değil diyoruz. İçimiz dışımız bizim karanlık. Globale bakıyoruz. Globaldeki makro verileri, onunla birlikte iç siyasi gelişmeleri ve neyi takip ediyoruz? En önemlisi jeopolitiği takip ediyoruz. Çarşamba Türkiye Ekonomik Güven Endeksi gelecek. Perşembe ticaret açığı gelecek. Turizm gelirleri gelecek. Üçüncü çeyrek net döviz rezervleri gelecek. Cuma imalat PMI gelecek. Dolayısıyla bu verilerle de içeride BIST'i takip ediyor olacağız. Şimdi BIST 100 8.908 Cuma kapanışı vardı. Bugün 8.945 kapadı. Ama bankalar kırmızı. Belli hisselerle endeks mühendisliği yaptılar. Çok bariz belli. Günün daha doğrusu o yatay küçük 0.40'lık kapanışı yapan Ege Endüstri, Europower, Konya Çimento, Girişim Elektrik gibi bazı hisse hareketleri oldu. Dolayısıyla aslında yatay, hadi bugün de böyle yarım günün hatırına, Cumhuriyet Bayramı'nın hatırına yeşil kapayalım kısmı olmuş ama BIST Banka tarafı kırmızı. Cumhuriyet'in 101. yılında maalesef ülkemiz bu 100 yıllık sürecin çok daha kötü yönetildiği yıllar içerisinde. O yüzden ben ne diyorum? Bir sloganım var benim burada. Halk aşağı, BIST aşağı, değil mi? Teknik deneye bakıyoruz. Değişen bir dünya yok, onu söyleyeyim. 8800 medyanımız yine bu hafta. 9240 üstü tüm hareketleri sorguluyoruz. Belli sektörler harici çok çıkmıyoruz. Bunlar neydi? Gıda ama temel gıda, savunma, siber savunma, teknoloji, iletişim, ilaç. Ağırlıklı bu sektörleri ben tercih etmeyi çalışırım. Odamda bunlar olur ama ağırlıklı olarak da uzak durmaya gayret ederim. Niye? Geçtiğimiz hafta dünkü global yayınımızda söyledik. BRICS'le birlikte NATO üyesi tek başvuru yapan ülke kimdi? Türkiye'ydi. Buradan bir şeyler çıkar, dikkatli olalım o günlerde 22-24'ü diyorduk. Maalesef Ankara Kazan ilçesinde hain bir terörist saldırı sonucunda 5 vatan evladı maalesef katledildi. Onlara tekrar Allah'tan rahmet, sevenlerine sabır ve başsağlığı diliyorum. İçeride anayasa tartışmalarının üstüne ne geldi bir de şimdi? PKK ile masaya oturanlar değil mi?
İşte o yüzden Cumhuriyet'in 101. yılına yakışmayan işlerle biz taşa. Ne diyordum ben yine? Özellikle sınır operasyonu. Suriye, Irak. Buralara dikkat etmemiz gerekiyor. CENTCOM açıklamalarıyla birlikte bu kısma Türkiye monte edilir mi? Sorum vardı. O soru aslında kısmen geçtiğimiz haftalarda böyle yanıtlanıp gündem olmaya başladı. Halkın nabzı tutulmaya başladı. İşte bölücübaşı övgüleri, açılım mıdır, nedir, ne olduğu belli olmayan, işte onlar gelmeden ve özellikle Amerika seçim ekseninde, işte Gürcistan'ı dün globalde anlattım. Bugün aynı şekilde devam ediyor. Muhalefet halkı sokaklara davet ediyor. Çünkü seçime itiraz ediyorlar. Yani bizim sağımız solumuz, sınırlarımız problemli. Kendi içimizde karışığız ekonomik olarak. Bütün bu kötü süreçlere de maalesef sıkıntılı bir şekilde yakalandık. Dolayısıyla bunlar düzelmeden o bizim güzel bir Türkiye riskleri yayınımız vardı değil mi Emir'cim? Sen onu ne yaptın? Şeye aldım böyle bir göze görünsün diye kapak videosu mu oldu? Bir şey oldu.
Aynen, yani şu anda Yasemin Hanım abone olmamış, bizi ilk kez keşfeden bir izleyici kanalı ziyaret ettiğinde ilk başta Türkiye'nin 12 riski adlı videomuzu izliyor, onu görüyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Zaten aylar öncesinde bu videoyu çektik. 12 riski, bu risklerin borsada nasıl etkiler yaratabileceğine dair fikirlerinizi anlatan videoyu aylar öncesinde zaten koymuştuk. Ki zaten yine yayınlarda, canlı yayınlarda çok çok kez bahsediyoruz, o ayrı.
Evet. Doğru. O yüzden özellikle yani böyle tekrara kaçmamak için benzer riskleri saymak istemiyorum. Orada derledik, toparladık. O risklerin de oluştuğu zaman etkilerini zaten içeride görüyor yatırımcılar. IMF toplantılar vardı geçtiğimiz hafta. Dünya Bankası toplantıları vardı. Şimdi orada <laughs> kendi milletine yani böyle bir yetki ve görev karmaşası da var. Öyle söylüyorum ben. Merkez Bankası Başkanı'nın IMF toplantısında işte biz %25'i geçmeyecek bir ücret zammı öngörüyoruz kısmı çelişkili. Çünkü niye? Onun görev tanımında olmayan açıklamalar. Bu kimin görevi? Çalışma Bakanı'nın görevi. Demek ki biz aynı zamanda yönetim tarafında da sorunlar yaşıyoruz. Kimin görevi nedir? Görev tanımı nedir?
Bunların hepsi sıkıntılı işler. Şimdi şunu gördük. Halk aşağı, BIST aşağı. Niye halk aşağı, BIST aşağı? Halk enflasyonun peşinden koşacak bir. Özellikle enerji tarafında, elektrikte, doğalgazlı sübvansiyonların azaltılması gerekir diyordum. Onlar da başlıyor. Elektrikle başladı. Dolayısıyla Türkiye tarihinin en yüksek savunma harcamalarına hazırlanan bütçesiyle Türkiye 2025'te de maalesef buhran bunalıma aday. Yani çok umutlu bir şey görünmüyor şu an. Dolayısıyla yükselişleri, bütün bu riskler bertaraf edilmedikçe, onu böyle bir check listesi gibi, checklist gibi tiklemedikçe bizim için ne? Biraz daha temkinli ve uzak durup elimizdeki toplam varlığı riskli hisselere şu an çok yatırma zamanı değil. Çünkü ben sosyal medyada görüyorum. Yine böyle uçuk kaçık hedefler veriyorlar. Neye göre veriyorlar bilmiyorum. Ama zaman bizim işte bu Türkiye ile birlikte 20. yayınımız değil mi? 20. yayınımızda zaman hep bizi haklı çıkardı. Dolar TL 34.28 kapandı. Kur baskılı diyorum. Basıyorlar, basıyorlar, basıyorlar. Milimetrik oynamıyor. Yani 2 haftadır dolar endeksinde olmadık işler oldu. Euro dolarda oldu, sterlin dolarda oldu. Ama Türk lirası böyle aynı yerde duruyor. Bugün en son 34.29'a işlem görüyordu ben baktığımda. Yönü yukarı ama baskılı yukarı. Nerede patlayacağını bilmiyoruz. Dolayısıyla yukarıda Ekim, Kasım ayları için 34.47, 34.74'ü, 35.80'i izlemeye devam ediyoruz. Ama jeopolitik ve iç siyasi gelişmelerde benim o kaygılarım çok fazla olduğu için bu tarafta fikrim değişmiyor. Dediğim gibi zamanda bizi haklı çıkarıyor. Özellikle Suriye, Irak. O bölgede bir operasyon. CENTCOM'un bizi içine monte etmek istediği bir düzen. İçeride ilave terör riskleri oluştuğu takdirde burası saatli bomba, onu söylüyorum. Euro TL 37 kapanış. Bugün 37.10'dan geçiyordu. Bak nasıl güzel baskıyor. 0.10. Halbuki Euro doları kendisi 2 haftadır globalde 300-400 pipslik hareketler yaptı ama bizim Türk lirası maşallah hiç. Yani ne çıkıyor ne düşüyor. Böyle dünya yansa benim milimetrik yerlerim buralar diyor. Dolayısıyla orada euro dolarla izliyoruz. Ama 37.90 38.08 hedefi var diyor. Türkiye 10 yıllıklar.
Ben her seferinde utanıyorum, onlar utanmıyor. Yine hedefleri vurdu geçti. 30-36 ile kapamıştı. Bugün yarım gün zaten böyle sığ bir piyasa vardı. Ciddiye alınacak veriler yok özünde. Yarın da tatil çünkü. Geçtiğimiz hafta demiştim ki 30.02, 31.02 hedefi var. 29.80'lerdeydi. 29.90'lardaydı. Oradan geldi, vurdu. İlk hedefi geçti. Neye gidiyor? 31.02'ye doğru gidiyor. Ben oraya ulaşmasını beklerim demiştim. Gram altın 3028 TL kapanış vardı. Bugün 3017 TL'den işlem görüyordu. Düşüşü neyle paralel? Tamamen ons altında paralel. Niye? Senin kurun orada milimetrik duruyor. Orada düğmeye basanlar onu orada tutuveriyorlar. Bu hafta medyanın 2937 TL. Dün global yayında özellikle ons altın tarafını çok uzun anlattık. O yüzden böyle detaya girmeyeceğim. Neye bakacağız? Jeopolitik tansiyona bakacağız. Amerika verilere bakacağız. Çünkü tarım dışı, dün önemli bir şey unutmuşum, burada söyleyeyim. Cuma tarım dışı istihdam da gelecek. Ons altın için önemlidir ama haftalık işsizlik başvurularında böyle sıkıntılı bir durum yoktu. Dolayısıyla ben tarım dışı istihdam çok kötü beklenti altı geleceğini falan düşünmüyorum. Ne dedik? Kişisel tüketim harcamaları Cuma günü. Çünkü bunlar dolar endeksinin tahvil tarafını etkiliyor ve altın faiz duyarlı. Dolayısıyla gram altıncılar nereye bakacak? Ons altına bakacak. Ons altında da bütün bunlar boş faiz kararı. Dediğim gibi dünkü yayında var. Ons altın tarafını lütfen oradan iyi dinlesinler. Böyle stabil o oraya gider. Hani yeni hedefli değil, böyle detaylı bir şeyler anlattık. Lütfen baksınlar. Yukarıda neyi var? 3028 kapadı ama benim medyanlarım başka türlü biliyorsunuz. 3000, 3024, 3059, 3074. Ne dedim? İsrail karşılık verecek, verdi. İsrail diyor ki biz hedefleri vurduk. İran diyor ki biz şimdi nasıl bir karşılık vereceğiz düşünüyoruz. Ben bu hafta çarşamba gününü çok önemsiyorum. Dikkatli olsunlar. Eğer orada böyle çok tansiyonun arttığı bir hikayeler olursa 3120 TL olabilir. Ama bu jeopolitikle gelebilecek bir seviye. Yine çok karman çorman bir dünyada margin call riskini hiç unutmasınlar. Aşağıda nereler var? 2937 var, 2910 var, 2876 var. Kur baskılı olduğu için bu hafta özelinde 2911 TL, bu hafta özelinde diyorum, 2911 TL altına düşmeyen gram altın, ons tarafında da, ons altın tarafında da 2685'in altına bu hafta özelinde düşmediği sürece pozitif. Dediğim gibi gram altın tarafında yatırım yapanlar, bekleyenler özellikle çarşamba ve sonrasını, çarşamba, perşembe, cumayı yurt dışıyla takip edecekler. Şimdi benim anlatacaklarım bu kadar. Hemen neye geçiyoruz?